Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün ee, güzel bir gündü ve size bugün güzel bir video çekip kariyerimi sonlandırmak istiyorum. Amerika'da hava güneşliydi bu arada. Amerika Birleşik Devletleri'nden herkese selamlar. Bir iş görüşmesi için geldim. Kendileri davet ettiler. Neyse, konumuz bugün internetten oyun oynayarak para kazanmak. Bakın, şu oyunu bilen var mı? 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 Evet. Üçü de Teknopas'ın oyunu arkadaşlar. Tamam mı? Neyse arkadaşlar, oyunumuz ismi Mutlu Popstar arkadaşlar. E, aşağıya linki vereceğim. Ee, şöyle bakın, şöyle. İlk önce bunu uygulamayı açmadan önce indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle internetimizi açalım. Evet, uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamız çok güzel. Şeker patlatma oyunu. Ya oyun evet reklam verecek. Evet, oyunu açtığımızda reklam veriyor arkadaşlar. Çünkü bunlardan para. Yedi go. Evet arkadaşlar, oyunumuz basit bir şeker oyunu. Şöyle. Böyle şekerleri patlatıp oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. Altta joker, altta jokerler var. Reklam izleyerek alıyorsunuz. Şurada şöyle hediye kutusu var. Ona basıyorsunuz. Burada üç tane bölüm var. İmza. Her gün giriş yaparak ödülünüzü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı gördünüz. Reklamı kapatıp ödülümüzü aldık. Görev kısmı var. Bakın burada görevler yapıyor, yapıyorsunuz. Para alıyorsunuz. Bakın. Şimdi oyunu anladınız. Görevleri anladınız. Tamam mı? Burada iki türlü para var arkadaşlar. Bir, bu para. İki, bu para. Şimdi ilk önce şu paraya gidelim. Bakın böyle kutular çıkıyor. Ee, bunu tıkladığınızda Sans arkadaşlar. Burada reklam izliyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Ee, burada reklam izliyorsunuz. Sans'a bağlı olarak ya şundan veriyor ya şundan veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Oyunu bitirince e, yeni bir oyuna başlayınca reklam izle, izletiyor. O zaman da şundan veriyor. Şimdi şuna tıklıyoruz. Evet. Buradan para çekmeniz için arkadaşlar otuz günlük giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. otuz gün.
Üye olmak ve para çekmek diyor. Şu anda kaç param varmış? Bu kadar param varmış. Bu da yüz T L'ye denk geliyormuş. Şuna bir bakalım. Buradan şu anda on T L çekebilirmişiz. Papara. Şu anda papara numaramızı girelim. Evet, on T L. Papara nerede? Paparamızı açalım. Evet, paramızı. Evet. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bu arada Papara'ya yeni özellik gelmiş. Şu anda benim benim I B A N'ım da varmış. Bak, Papara numaram var. I B A N'ım da burada. Neyse. yüz sekiz e, T L'm var. Bir tıkladık. Kopyaladık arkadaşlar. Para çekeceğiz. Oyuna geliyorsunuz. Ha, reklam verdi. Reklam verse para kazansın adamlar. Şimdi şunu tıkladınız. Şimdi şurada dolar işaretine tıklıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Papara'ya tıklıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Hemen bağla diyorsunuz. Ve başarıyla evet, para çekme diyorsunuz. Evet, böyle bir yazı çıktı. Kayıt diyorsunuz. Direkt hesabıma on T L yattı arkadaşlar. Evet. Abi bu kadar hızlı atacağını bilmiyordum. Evet. Şöyle bir gönderelim. Aa bakın, paranın ismi de burada arkadaşlar. Direkt ödememi aldım. Şöyle diyelim. Şöyle. Bir hemen yazalım. Harika bir oyun kanalımda videosu mevcut. Mevcut oldu, mevcut. Kanalın ismi Kuzenler Video. Ve yayınla dedik. Ve bitti arkadaşlar. Burada diğer yorumları görebiliyorsunuz bakın. Evet, ben ödememi aldım arkadaşlar. Şimdi evet.
Oyunda iki tane taktik, taktik var arkadaşlar. Şimdi siz bu oyunu oynadıkça sizi verilen puan düşüyor arkadaşlar. Yani e, şu anda mesela atıyorum yüz veriyor mesela. Her level atladıkça puanınız düşüyor arkadaşlar. Belli yani belli bir miktar oynayın. Mesela günlük on tane oynayın. Mesela atıyorum yüz puan veriyor. doksana düşüyor, seksene düşüyor, yetmişe düşüyor, altmışa düşüyor ve sekize kadar düştüğü oluyor. Burada iki türlü de para bilimi mevcut. Şimdilik benden bu kadar. Çok para kazanmak istiyorsanız şuradan davet et kısmından da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Amerika Birleşik Devletleri'nden herkese, Amerika Birleşik Devletleri'nden herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bunun gibi bir sürü sistem var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bakın bir sürü var, bende de var da bir dakika. Hemen şu, bu, bu sistemleri nasıl bulursunuz? Şuraya tıklarsınız. Tıkladınız arkadaşlar. Burada bir sürü bulabilirsiniz. Bakın okyanus var. E, Sweatcoin var. Ben bundan da para çektim. Hala da çekiyorum hala. Şimdi dener, şimdi denerdim de şimdi videonun süresi uzamasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Türkiye'de hayat nasıl gidiyor? Ee, inşallah iyidir. Hadi bakayım. Ha. Papara'dan. Evet. Papara'dan kanıt göstermeyi unuttum. Özür dilerim. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.